Ee, Sevdalı'nın ee, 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 bir, foto! kalpten aşağı yakar. Sevdam olsun yanımda. Kes! akıyor. Ya ben yönetmenim ben! Açıkta ben olsam ne olur? Ya yıldız dön ya, yıldız dön! Beni çakacaksın! Oğlum ben Resul'lü görüntüler istemiyorum, benim starım Yıldız, Yıldız'ı çakacaksın! Bundan sonra derslere Berk'le devam edeceğiz. Düşmanımın düşmanı, benim dostumdur. Tatlım biz Legolas Hoca'yla çalışmak istiyoruz. Kendisinin hangi günleri boş? Hiç boş günü yok. Ne kadardı? Hadi bu seferlik benden olsun ya. Beş, üç, dört, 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 Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.